Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Şimdi ne yapacağız? Güzel bir kanat ızgara hazırlayacağız. Tekrar robotumuzda yapacağız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle köftelerimizi kenara alalım. Tekrardan şöyle geniş bir tane tabak aldık gördüğünüz gibi. Onun içine şöyle az bir şey sıvı yağımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle iki diş sarımsak atalım. Şöyle az bir şey yarım soğanımızı içine atalım. Şöyle bir adet biberimizi gördüğünüz gibi şöyle büyük büyük doğrayıp içine ilave yapıyoruz. Ve şöyle köri sosumuzu içine ilave ettik sevgili izleyicilerimiz. Ve köri sosumuzu da içine ilave ettikten sonra biraz pul biberimizden az bir şey şöyle karabiber, şöyle az bir şey de tuzumuzdan çok fazla olmayacak şekilde içine ilave ediyoruz. Ve güzelce şöyle bir karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Tekrardan şöyle kanatlarımızı içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Güzelce bir şöyle bir karıştıralım. Siz bunu bu şekilde hazırladığınız zaman eğer 1-2 saat sonra pişirecekseniz içine isterseniz bir çay bardağı kadar süt koyabilirsiniz veyahut da 2 yemek kaşığı kadar da yoğurt kullanabilirsiniz. O da ona çok güzel bir tat ve lezzet verecek. Ama sakın çok fazla bekletmeyin. Biliyorsunuz yaz ayı yoğurt çok riskli olduğu için hemen tüketecekseniz kullanın. Şöyle birkaç tane de bizim tavuk pirzolamız da kalmıştı. Onu da şöyle içine ilave yapalım. Ve böyle sosunuzu hazırladıktan sonra 1-2 saat beklesin sevgili izleyicilerimiz. O ne kadar fazla beklerse o kadar güzel bir tat olacak, o kadar güzel bir lezzet olacak. Ve biraz dinlensin. Ondan sonra robotumuzla yavaş yavaş pişirmeye devam edeceğiz.
Evet, tamam, onlar dinlensin, robotumuza alacağız. Yine yemeğimiz burada devam ediyor. Abdullah ustamızın bizlere hazırladığı soslu ızgara köftemiz, o şu an hazır çıktı ve yine soslu kanat ızgaramız, tavuklarımız.
Kanıtsı. Köri soslu, evet.
Köri soslu kanat ızgaralarımız da pişmeye devam ediyor robotumuzda.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, ne yaptık robotumuzda? İlk önce ızgara köftelerimizi güzelce bir hazırladık. Ondan sonra köri soslu kanat ızgara pişirmeye devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi hem çok kolay hem çok pratik, dumansız, kokusuz, izsiz güzel bir şekilde kanatlarımızı da bir pişirmeye devam ediyoruz. O pişerken ben de şöyle bugünkü tekrardan pratik salata bölümümüze bakalım size neler hazırlayabiliriz.
Zaman zaman aklımıza geliyor tabii Ballı Mahmudiye. Osmanlı saray mutfağından geldiği için de Topkapı piliçle karıştırabiliyoruz.
Kesinlikle.
<laughs> Evet. Evet, tavuklar pişmeye devam etsin. Bir yandan salatamız hazırlanıyor. Bir yandan Özgün ustamız bizlere yine süslemeye devam ediyor. Patates şu an galiba, öyle değil mi?
Evet, evet.
Evet, şöyle yavaş yavaş toparlanalım Özgün Ustam.
Tabii.
Süremiz yavaş yavaş yaklaşıyor. Şunları da pişti zaten, hemen alalım şöyle. Robotumuza görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, her şeyi yapıyoruz. Bugün de ne yaptık? Hem köfte ızgarayı hazırladık hem de kanat ızgara hazırladık soslu bir şekilde. Şöyle güzelce bir şekilde hazırladıktan sonra sıra geldi. Şöyle servis yapalım. Evet.
Evet, ben burada dekorumu sonlandırdım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü Ballı Mahmudiye'mizin sonumuza geçelim.
Hatta o dekoru şöyle alsak aslında.
Tabii. Hemen şöyle toparlayayım.
Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, yine yarın aynı saatte burada olacağız. Komple Mutfak'ta. Bizlerden ayrılmayın. Yine teşekkür ediyoruz Özgün Bey.